Ege'nin parlayan yıldızı. Türkiye'nin batısında Ege bölgesinin incisi olan Aydın ili, tarihi ve doğal zenginlikleriyle ön plana çıkan bir yerdir. Bu güzide il, hem tarih severler hem de doğa tutkunları için adeta bir cennet niteliğindedir. Aydın, antik çağlardan bugüne kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, köklü bir tarihe sahiptir. Tralles, Milet ve Priene gibi antik kentler, bu toprakların ne denli zengin bir geçmişe sahip olduğunu gözler önüne serer. Her bir taşında, her bir kalıntısında tarih kokan bu şehirler, yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çeker. Doğal güzellikler açısından da oldukça zengin olan Aydın, deniz, kum ve güneşin buluştuğu nadir yerlerden biridir. Kuşadası ve Didim gibi tatil beldeleri, turizmin kalbinin attığı yerlerdir. Her yıl binlerce turistin akın ettiği bu bölgeler, masmavi denizi ve altın rengi kumsallarıyla dikkat çeker. Ayrıca Bafa Gölü Milli Parkı ve Dilek Yarımadası Büyük Menderes Deltası Milli Parkı gibi doğal alanlar, doğa severler için vazgeçilmez mekanlardır. Aydın ili, tarım konusunda da oldukça ileri seviyededir. Verimli toprakları sayesinde incir ve zeytin üretiminde ön sıralarda yer alır. Özellikle incir üretimiyle dünya çapında tanınan Aydın, aynı zamanda zeytinyağı ürünlerle de ekonomik açıdan önemli bir yer tutar. Kültürel etkinlikler ve festivaller, Aydın'ın sosyal yaşamını renklendiren unsurlardır. Geleneksel halk oyunları, el sanatları ve yöresel lezzetler, ilin kültürel zenginliğini yansıtan önemli öğelerdir. Aydın Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali gibi etkinlikler, ilin kültürel dokusunu tanıtmak adına büyük bir fırsattır. Eğitim ve sağlık alanında da oldukça gelişmiş olan Aydın, Adnan Menderes Üniversitesi ile öğrencilere kaliteli eğitim imkanları sunar. Sonuç olarak Aydın ili, tarihi ve doğal güzellikleri, tarımsal zenginlikleri ve kültürel etkinlikleriyle Ege bölgesinin parlayan yıldızıdır. Hem turizm hem de tarım alanında önemli bir yere sahip olan bu il, ziyaretçilerine unutulmaz anılar sunar.